Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir videoda karşı arkadaşlar, biliyorsunuz ki oturma odası yaptım diye e, şey e, es Pirate House evinde, Pirate Ship evinde para yeri yaptım diye video çekmiştik. Ben onu arkadaşlar yanlışlıkla silmişim arkadaşlar. O yüzden bu pazarda arkadaşlar oturma odası yaptığım videosu yayınlanacak. O yüzden hemen şimdi başlıyorum. Yani bir tık daha önceden bitecek bu ev. Living room. İşte yine bin beş yüz lira paramız var. Her bölüm bin beş yüz lira parayla geleceğim büyük ihtimalle. Öyle yapmayı planlıyorum. Önce modern sofayı alıyorum. Şöyle. Şöyle yazıyorum T V diye. Artık şu şu iki yüz yirmi T V'leri alayım. Ben artık ucuz takılmayacağım ya. Tamam. Living room'a bir daha geldim. Başlamını biraz öne çek. Maviye boya. Tablet. Sırada Rooks var. Bir tane orada geçişi, bir tane buraya. Living room. Bu arada arkadaşlar geçen de demiştim herhalde. Aşağı Göklerin kanalında arkadaşlar. Pazar günü atamadım arkadaşlar şey videosunu. yirmi dört saat boyunca sağlıksız beslenme videosunu. O yüzden arkadaşlar en yakın zamanda yayınlanacak arkadaşlar. Haftaya pazar günü yayınlanacak. Yani bu pazar yayında olacak arkadaşlar video. Bir tane daha ben şey koymak istiyorum. Living room. Storage. Tamam. Bir tek ağaç kaldı. Ağaçları da koyacağım şöyle dört bir köşeye. on iki liradan. Yine çok fazla para harcamadım. Bir, bayağı para harcamışım. Ama bin beş yüz kasmak sandığım kadar zor olacağını düşünmüyorum. Çünkü çok zorlamadım. Son birkaç günü yirmi dört lira harcayacağım.
Hatta belki bin beş yüz lira bu video montaj yükledikten sonra bile kasabilirim arkadaşlar. Büyük ihtimalle bu videoyu montajlayacağım, yükleyeceğim. Sonra direkt para kasmaya başlayacağım ve bir, bir saat içinde falan da kasarım diye düşünüyorum. Yaptık ağaçları zaten biliyorsunuz ki boyamıyoruz. Bu kadarlık olsun arkadaşlar bu videodan. Çok seviyorum. Daha çok böyle videolar istiyorsanız hemen aşağıdan kanalımıza abone olup like atabilirsiniz. Bye bye.